Antalya Manavgat'tan merhaba. Bugün tas kebabı yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: yarım kilogram kuşbaşı doğranmış et, dört beş tane küçük boy soğan, iki adet domates, sarımsak, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber ve bir kaşık domates salçası ve iki tane de patatesimiz var. Yarımşar çay kaşığı baharat olarak karabiber, kimyon ve kırmızı biber ve bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Ben zeytinyağı kullanacağım. Dilerseniz siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve bunun için bir bardak da suyumuz var. Şimdi yapımına başlayalım. Eğer arpacık soğan kullanacaksanız yedi sekiz tane koyabilirsiniz. Bunlar arpacık soğandan biraz daha büyük. İri soğan kullanırsanız dörde ya da beşe bölebilirsiniz. Yani yemeklik doğrayarak da yapılan var ama ben iri kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha tüm tüm daha güzel görünüyor ve daha lezzetli oluyor. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi domateslerde. Yine domatesleri de iri iri kullanacağım. Bunun için birkaç parçaya bölmek yeterli. Domatesin kabuklarını soymak isterseniz soyabilirsiniz ama benim domatesimin kabuğu ince olduğu için soymayı tercih etmiyorum. Ve sarımsak. Etli yemeklere sarımsak çok yakışıyor. Küçük olursa beş altı tane kullanın. Büyükse üç dört tane. Hemen biberlerimizi de doğrayalım.
Bugün kapalı bir havaya denk geldik. Aslında şu an çok güzel bir hava var. Yağmur yağacak gibi, bir yandan da acele ediyoruz yağmadan yetiştirelim diye. Çünkü güveç tenceresini ateşe koyacağız. Yağmur yağarsa biraz bizim için sıkıntı olacak. Ördeklerimiz de geldi. Tamam, şimdi pişirme kısmına geçebiliriz. Biraz evet, şimdi yağ ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullanıyorum şu an. Ve salçamızı ekliyoruz. Baharatlar, biraz karabiber ve kırmızı biber ve biraz da tuz. Ve bizim az kaldığı için bunu ekleyelim. Patateslerimizi ekliyoruz.
Evet, son olarak domatesleri de ekliyoruz. Evet, şu an yemeğimiz hazır.